Panama'daki petrol sızıntısı turizmi olumsuz etkiliyor. Panama'nın Taboga Adası'nın kıyılarındaki petrol sızıntısı, turizmi olumsuz etkiledi. Lüleburgaz'da silahlı kavga, bir yaralısın dakika haberleri, SULTANGAZİDE polis aracının kazası kamerada yavru tilkiler doğal yaşam alanlarına bırakıldısın dakika haber. AVM terasından ölüme atlayan genç kız hayatını kaybetti. Üretimden ihracata tarım köyünde hem kanserle savaşını kazandı hem de üretici oldusın dakika. Devrilen kamyonette sıkışan 3 kişi çevredekilerin yardımıyla kurtarılarak hastaneye kaldırıldı. 2000 metrede afetlerden korunmak için kurban kestiler. Karadeniz'in en uzun mağarasına ziyaretçi akını bu yaz Erciyes'e dünyanın dört bir yanından bisiklet sporcusu gelecek. Malatya Turgut Özal Üniversitesi, 3. Verimlilik ve Teknoloji Fuarı'nda Mersin askere gitmek için 50 kilo verdi. Endonezyalı gelin fedakarlıklarıyla gönülleri fethetti.